Bölüm 63. Fidye. Oluşan durum şişman adam dışındakilerin sinirlerini germişti. Korumaların her adımı bilinmeze doğru çıkılacak yolculuğun sesleri gibiydi.
Efendim, konaktan acil bir haber var.
Agustus hanesinin hizmetlilerinden biri nefes nefese koşarken son gücünü kullanıyormuşçasına haykırıyordu.
Durun. Gel bakalım, eğer önemli bir şey değilse sen de gladyatörle aynı cezayı çekeceksin.
İlerleyen bölüğe emrini verdikten sonra haber parşömenini alan Quintus'un suratındaki keyifli gülümseme ışık hızında silindi. Mesajı okumayı bitiren sarı saçlı şişman adam ne yapacağını bilmeden etrafına amaçsızca bakarak sağa sola koşuşturuyordu.
Aracımı hazırlayın, hemen konağa dönüyoruz.
Koşar adım çıkışın olduğu tarafa doğru ilerleyen Quintus'a korumaları zar zor yetişebilmişken Mikael gözleriyle birini arar gibiydi. Birkaç bakıştan sonra hedefini bulmuştu. Yeni yetkili kafasını hayır anlamında sağa sola sallayan iri yarı orkla göz göze geldi. Nikonya'dan gelen taburun komutanı Mikael yeni patronunun çıkışıyla rahat bir nefes aldı. Gladyatörlere doğru dönerek "Bir defaya mahsus bu densizliğinizi affedeceğim. Tekrarı halinde acımasız olduğum için beni suçlayamazsınız," dedi. Bugün gladyatör okulunda akıl almaz olaylar silsilesi yaşanıyordu. Korumaların komutanının kararı absürtlükte son nokta oldu. Aslında herkes yanılıyordu. Bu karar yeni yetkiliye ait değildi. Şefi Alyon'un emirlerini uyguluyordu. Mikael, haydutlarla birlikte kabileye saldıran askerlerin içinden şehir hakkında bilgi almak için sorgulanan kişiydi. Daha sonra esir askerlerin lideri ve Alyon'un kabilesinin şerefli bir savaşçısı oldu. Nafız, öğrencisi kitap kurdunu güncel durumlar hakkında bilgilendirdiğinde iki soylu ailenin ork korumaları almasına rağmen Agustusların kesinlikle insanlar için kaynak arayacağını biliyordu. Kendi şehir lordları deneyimli askerleri kötü durumda olan illegal oluşumu için topladığından en yakın şehir olan Nikonya tek seçenekti. Gulak talebe olumlu yanıt verdi ve kitap kurdunun emriyle Mikael'i gönderilecek birliğin başına getirdi. Mikael, yeni koruma birliğinde görevli tek kabile savaşçısı değildi. O gece çadırda domuz kuyruğun teklifini kabul eden kişilerin çoğu buradaydı. Belli etmek istemeseler de şeflerini gördükleri andan itibaren gözleri parlıyor, diz çöküp selam vermemek için kendilerini zor tutuyorlardı. Agustus konağındaysa Athena, düştüğü yerde başındaki iki hizmetçisiyle sızlanırken odadan içeri giren kocasını görünce telaşla bağırdı.
Oğlumuz yok Quintus.
Oğlumuzu kaçırdı.
Habercinin getirdiği parşömende yazanları okuduktan sonra bunun kötü bir şaka olması umuduyla evine gelen adam, karısının halini görünce acı gerçekle yüzleşti. Sabah oğlunu uyandırmak için kapıyı çalan hizmetçisi cevap alamamış, birkaç tekrardan sonra durumu evin hanımına iletmişti. Oğlunun her zamanki şımarıklıklarından birini yaptığını düşünen Athena odaya girmiş, dağılmış eşyalarla beraber yatağın üstüne bırakılmış notu bulmuştu. Notta oğullarının kumar borcu olduğu, faiziyle beraber 10 milyon altını 2 gün içinde vermezlerse cesedini alacakları yazıyordu. Karı koca yıkılmışlardı. İstenen meblağ ha deyince bulunabilecek bir şey değildi. Ellerindeki mülkleri satsalar dahi istenen sürede bu parayı toplamak çok zordu. Acilen satılan malların neredeyse yarı fiyatına gittiğini hesaba bile katmaya gerek yoktu.
Sen burada dinlen karıcığım. Ben bir çaresine bakacağım bu işin.
Yıldırım hızıyla çıktığı evinden uzaklaşan Quintus'un adresi belliydi. Bu durumda sadece çocukluk arkadaşlarına güvenebilirdi. İlk önce Fernandez'in yanına uğramak istedi ama konaktakilerden genç efendiyle beraber geceyi Parteni hanesinde geçirdiklerini öğrendi. Yeni istikamet belli olmuştu. Küçüklüğünden beri kah dargın, kah barışık olsa da hep beraber büyüyen arkadaşlar Niko'nun evinde buluşacaktı. Küçük taş evden ana konağa taşınan Nafız da sabahın ilk ışıklarıyla kendine gelmiş, hanenin halkını sıkıntıdan kurtarmıştı. Gece bayılmasından sonra Marcos sırtına aldığı dişi orkla eski evden çıkınca neye uğradığını şaşırdı. Babası ve Niko tarafından taşınan genç kız hariç hepsi bağlanmış, Nafız'ın durumu hakkında hiçbir suçları olmadığını anlatsalar da orkların ölümcül bakışlarına hedef olmuşlardı. Uyandığı gibi duruma bir son veren Nafız, bitkin halinin tedavisi için Mora'nın eseri olan kan takviye haplarından kullanıyordu. Bunlar içinde yüksek kalitede yoğunlaştırılmış kan özü içeren ilaçlardı ve kısa sürede Nafız'ı kendine getirdiler. Tek kötü yanları stokta çok az miktarda bulunmalarıydı.
Efendim, Agustus hanesi lideri... Dostlarım, bana yardım edin. Ben çok zor durumdayım.
Hizmetli sözlerini tamamlamadan içeri giren Quintus'un hali sözleri gibi haraptı. Marcos ve Eftalya'nın aynı ortamda olmasını aldırmadan konuşuyordu. Sakin ol Quintus. Geç şöyle otur. Marcos, evlat. Eftalya bahçede biraz dolaşmak istediğini söylemişti. Niko, hizmetli orka eliyle çıkabilirsin işareti yaptığında Fernandez de oğluna kuzenine yardım etmesi için seslendi.
Oğlum ortada yok. Epifanes korumalar henüz gelmemişken fidye için kaçırıldı.
Dün gece cinayet haberi olmadığı halde bir soylu ailenin oğlu kaçırılmıştı. Akla ilk gelen bu işin sorumlusunun gizemli seri katil olduğuydu.
O katil oğlumu kaçırdı. Para istiyor benden. 2 gün içinde 10 milyon altın istiyor.
İki ailenin başı arkadaşlarının haline üzülseler de söylediklerinin doğru olmadığını biliyorlardı. Tahmin etmesi zor olmadığı gibi katilin Nafız olduğuna neredeyse atları kadar eminlerdi.
Quintus, sakin ol. Seri katil hedeflerini acımasızca öldürüyor ama oğlun sadece para için kaçırılmış.
Nico arkadaşının yüreğini ferahlatmak için konuştuğunda Quintus inanmayarak kafasını sallıyordu.
Şişko sallabaş tatmin olmadan durmayacak gibi. Boşuna kendinizi yormayın.
Büyük odanın kapısı açılıp içeri giren dişi orkun konuşması sonrası Quintus oturduğu yerden zıplayarak ayağa kalktı. İçinde bulunduğu durumda en son görmek istediği kişilerden biri gülerek ona yaklaşıyordu.
Neler oluyor Niko? Bu köle nasıl odaya girebiliyor?
Kır saçlı adam arkadaşının tepkisine şaşırmadı. Bir bahane bulup açıklamak üzereydi ama dişi orkun geri çekilmeye niyeti yoktu. Nafız hafifçe sağ ayağını kırıp şık bir reveranstan sonra
Sümüklü oğlunun kaçırılmasının suçunu attığın seri katil benim.
dedi. İki ailenin başı katilin kimliğini tahmin etseler de Quintus duydukları karşısında donup kalmıştı.
İnan bana, senin aptal oğlunla hiçbir alakam yok. Belki arenada kumar oynarken kaybettiği paraları yerine koymak için gittiği tefeciye sorsan daha net cevaplar alabilirsin.
Sarı saçlı adam konuşma biter bitmez hışımla lafa girdi.
Bırakılan kağıtta borçlardan bahsediyordu ama burada hiç dile getirmedim. Senin bu konuda nasıl haberin olabilir?
Quintus'un sert tavrının aksine odadaki diğer insanlar sorgular bakışlarla kendisine yöneldiğinde Nafız alanlar arası halkasından çıkardığı kalın bir defteri şişman adamın suratına fırlattı.
Bunu 2 gün dönümü önce ölen zavallı saatçiden aldım. İlk istediğimde kesinlikle varlığını reddetti ama bir süre sonra hızlı bir ölüm karşılığında takas etmeye uygun gördü.
Üstüne doğru gelen defteri havada yakalayan Quintus hızla sayfaları karıştırdığında oğlunun borcunun yazılı olduğu yere gelince bir anda durdu. Yazılan rakam istenilen fidye kadar olmasa bile yine de dudak uçuklatacak kadardı.
Buna bu kadar şaşırdıysan evinde olacakları bilseydin herhalde kalpten giderdin be şişko.
Başta Quintus olmak üzere herkes ne demek istediğini anlamaya çalışırken dişi ork konuşmasını sakince sürdürdü.
Kısa süre sonra evinde çok önemli bir misafir olacak. Tahminim şu ki karınla senin de duyman gereken mevzular hakkında konuşacaklar.
Bölüm sonu.
And I call back. Niggas tryna flex. Tell me that I'm lost and located in the back though. Don't even wanna check.